Arkadaşlar, herkese merhaba. Çeşitli kanallardan bana en çok sorulan sorulardan biri, internet üzerinden ürünlerimi nasıl satarım? Katılımcılar ile birlikte bizler iki bin on iki Eylül ayında Emek Pınarı adı altında bir proje başlattık. Bu süreç içinde konuya vakıf olduğum kadarıyla edindiğimiz tecrübeleri linkleri ile, e, bir başlık altında toparladım. Eğer bu konuya ilgi duyuyorsanız, bilgilenmek ve araştırma yapmak isterseniz aşağıdaki açıklama kısmından bu yazının linkine ulaşabilirsiniz.